Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tanıtacağım karakterin adı Jacky. Jacky tank türünden bir süper ender karakterdir. Jacky'nin hikayesinin şöyle olduğu yazıyor. Jacky sürekli işinden şikayet eden ağzı bozuk bir madenci. Neyse ki ağzından çıkan kötü sözler matkabının gürültüsünden duyulmuyor. Jacky biraz ağzı bozuk bir karaktermiş. Bundan onu anladık. Evet. Ee, dediğim gibi tank türünden bir karakter. Ee, şimdi alıştırma maçıyla Jacky'nin içinde ne gibi gizemler gizliymiş onu öğreneceğiz. Bakalım ne çıkacak. Bıdı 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 bam bam bam. Tek hesaplaşma. Çoğu videomuz zaten tek hesaplaşma çıkıyor. Evet. Jacky. Evet. Bakalım. Hmm. Gördüğünüz gibi matkap matkabını yere vurarak e, şey dalga gibi bir şey fırlatıyor. Ha, şu anda Colt karakterini gördüm. Ona yaklaşıyorum. Colt karakterinin avantajı e, şey çok güçlü olmadığı sürece e, Colt karakteri aslında güçsüz bir karakterdir ama şey eğer güzel bir şekilde yükseltilirse Colt karakteri uzak menzilli olduğu kadar da işe yarar. Bakalım. Evet. Şu anda ultimin dolmasına çok az kaldı. R- Rosa adlı karaktere sataştım yanlış hatırlamıyorsam az önce. Rosa'nın ultisi doldu. Evet. Bir vuruş sonra ultim dolacak ve birlikte ultimin ultisin, Jacky'nin ultisinin nasıl bir şey olduğunu göreceğiz. Bakalım, dolaşıyorum bir düşman karakter var mı diye. Rosa'ya yine sataşmak istemiyorum çünkü şey e, Brawl Stars'ta daha önce sataştığınız karakterlere sataşmak kötü bir şey. Ha, Bull çıktı. Evet, ultim doldu. Hemen kullanıyorum hiç beklemeden. Hop, kullandım. Oo, bakın. Gördünüz mü? Evet, şey e, büyük bir e, zeminde bir kasırga gibi bir şey yarattı. Az önce gördüğünüz gibi hesaplaşma yazısı. Bu demektir ki sadece iki savaşçı kalmış. Biri de benim. Evet, Nita kalmış o da. Ultimi hemen kullanıyorum. Kendine çekiyor karakteri gördüğünüz gibi. Evet, yenildim. Neyse, bir şey olmaz. Ee, evet. Bu kadar. Bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda hangi karakteri tanıtmamı istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.